Olun. Bugün bu az önce beyefendinin anlattığını dinlediniz mi siz hattayken?
Allah razı olsun.
Ha, anne babası sürekli başkalarının kusurunu buluyormuş veya işte akrabaları her kimse.
Evet, evet, evet.
Ben bugün Başakşehir'e gideceğim. İstanbul'daysanız herkesi davet etmek istiyorum. Başakşehir'de hanımeli Pazarı kuruluyor bugün.
Evet.
Hanımeli Pazarı herkes evinde yaptığı, yani oya mı, dantel mi, kek mi, pasta mı, börek mi, ne yapabilirse oraya getirecek, satacak. Hanımlar hem para kazanacak hem üretecek. Bu bence Başakşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu en önemli çalışmalardan biri. Çünkü kadınlarımızın yetenekleri var ama ben yapsam nerede satacağım diye düşünüyor. Şimdi buradaki kadınların depresyona girme şansı yok. Çünkü örüyorlar, düşünüyorlar, tasarlıyorlar, dikiyorlar. Para kazanacaklar ve evlerine bunu götürecekler. Var mı bunun keyfi başka bir şeyde? Dedikodu yapacak vakitleri kalmayacak hatunların.
Siz oraya mı gidiyorsunuz?
Ben oraya gidiyorum.
Mevlüt Bey'e selam mı söylesem?
Baş üstüne efendim. Yani hayatımızı doldurursak günahtan da Allah'ın izniyle uzak duracağız. Sizin sorunuzu alalım hanımefendi.